Oynuyor, oynuyor benimle.
Aklım evde kaldı.
Söyledik abla, sen git, biz yıkar getiririz.
Zahmet olmaz mı size?
Ne zahmeti canım, iki parça eksik, üç parça fazla, ne fark eder?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nah bendeki akıl. Evde kimse yok, sürükle, yatır mindere. Haber gönderen kendisi. Gibi zamparasını eve alan kendisi. Madem koklatmayacaksın ne diye çağırırsın?
Korkmuşsun oğlum. Ben olsam kaçırırdım.
Kız kaçırmak sakız satmaya benzemez. Madem bu yolları öğrenmek istiyorsun kulağını aç. Kız kısmı tay gibidir. Başını bildiği yöne çeker. Bir kere uydun mu yandın. Nasıl olsa elimde, önünde sonunda ümüğüne çökerim.
Sen öyle bil. Gödence de kısmeti çıkmış.
Kim?
Kerim Kahya'nın oğlu Osman.
Yalandır.
İnanmazsan Hanife'ye sor.
Yoruldunsa git yat, ben yıkarım.
İyiyim.
Köy şenleniyor. Buralara kadar geldiğine göre ateş bacayı iyice sarmış olmalı.
Kimmiş gelen?
Kerim Kahya'nın oğlu Osman.
Bugüne kadar hiç görmemiştik.
O da Hacer'i görmemişti. Gödence'deki düğünde Hacer'i görünce aklı başından gitmiş çocuğun.
Ya Hacer'i isteyecek olursa?
Gülsüm hemen verir, daha iyisini mi bulacak?
Çek git, bir daha da buralara gelme.
Kimsin be, köyün tapusu sende mi yoksa?
Biz neciyiz lan buralarda? Git köyünde horozlan, yoksa kopartırım ibiğini. Sen de yıkıl içeriye. Yıkıl dedim!
Hacer neredesin? Ne o? Bir şey mi var?
Yo yo, bir şey yok.
Hepsini çektim ama şu içkinle uğraşamam. Bu zıkkımı içeceksen dışarıya.
Bana Hacer'i isteyeceksin.
Bunca rezillikten sonra mı? Sarhoşsun, yatsı var hadi.
Yarın Hacer'i isteyeceksin.
Hele sabah olsun bakalım.
Yarın mutlaka isteyeceksin. Yoksa kapısına dayanırım, dağıtırım ortalığı.
Utanmaz. Taşladığım, rezil ettiğim yetmedi. Gözleri gene kızımda, kör olsun o gözleri.
Canım bunu güzelce Hürmüz'e söylersin, olur biter. Ben de senin oğluna verecek kız yok dersin, mesele biter. Bu kadar.
Konuşmam bile, kapıdan kovarım. Boşuna gelmesin. Sen de git, o kopuk için aracı olma.
Kadın senin aklın oynamış. Tövbe bir daha gelmem.
Hanife abla, kahve!
Kız gene mi kuyruk salladın o ite? Vallahi seni de parçalarım şimdi.
Benden ne istiyorsun? Verdin işte ağızlarının payını, daha ne?
Doğru mu söylüyorsun? Vazgeçtin öyle mi?
Evet, öyle.
Aklım almıyor. Olmaz gibi geliyor. Şerif Ali bile unutuluyor demek.
Ne oldu, konuştun mu?
Hanife'yi kapısından kovmuş, gidecek olursan beni de taşla sopayla kovacakmış.
Sağ ol anam.
Sahi mi söylüyorsun Hanife? Hay be, Şerif Ali kız isteyecek de anası kapılardan kovulacak. Olacak iş mi bu? Bu işin bombası patlar ya, bakalım ne zaman.
Çok sürmez, merak etme.
Hacer de istemiyormuş, başka birine söz kesecekmiş. Herif gelip buralarda dolaşıyor. Şerif Ali kime ne yapacak?
Şerif Ali bu keyfini görmesin.
Bir kırık çıkığın filan yok ya. Sana nasıl davranacağımızı öğrendik. Ama geç öğrendik. Bir Gülsüm'le Hacer seni poz çıkarmaya yetti. Oh olsun Şerif Ali, oh olsun!
Hiç dikilme, o iş bitti.